Belçika'da hükümetin kemer sıkma politikalarına karşı yapılan üç günlük grev nedeniyle hayat durma noktasına geldi. Ülkede tartışmalara yol açan bütçe krizinde de koalisyon hükümeti yoğun müzakerelerin ardından anlaşmaya vardı.
Grevlerin sürdüğü Belçika'da hükümet bütçe konusunda anlaştı. Koalisyon hükümeti yoğun müzakerelerin ardından önemli bir ilerleme kaydetti. Aylar süren görüşmeler, belirsizlikler ve kaçırılan takvimlerin ardından Belçika hükümeti çok yıllı bütçe planı konusunda anlaşmaya vardı. Beş partili koalisyon yirmi saat süren maraton görüşmelerinin ardından nihayet uzun süredir ertelenen bütçe anlaşmasını imzaladı. Böylece bütçe sorunu Noel'den önce çözüme kavuşmuş oldu. Kabul edilen yeni bütçe planına göre belirli ürün ve hizmetlere uygulanan vergi artışları ve kamu harcamalarındaki kesintiler yoluyla federal bütçe açığının iki bin yirmi dokuz yılına kadar dokuz virgül iki milyar euro düşürülmesi hedefleniyor. Bütçede uzlaşı sağlansa da bu uzlaşı pazar akşamı başlayan üç günlük ülke çapı grevin önüne geçmeye yetmedi. Belçika'da hükümetin tasarruf tedbirlerini protesto etmek için başlatılan üç günlük grevin son gününde de kamu hizmetleri ve toplu taşıma aksadı, uçuşlar durdu. Okul, kreş, hastane ve belediye hizmetleri durma noktasına gelirken çöp toplama ve posta hizmetleri de aksadı. Demiryolu çalışanlarının greve katılması dolayısıyla ülke genelinde tren seferlerinin sayısı düşürüldü. Sendikalar hükümetin sosyal harcamalarda planladığı kesintileri ve kemer sıkma politikalarını sert biçimde eleştiriyor. Bu çerçevede Belçika'da yıl içinde çok sayıda grev yapılmış, uçuşlar gerçekleştirilememiş ve hayat durma noktasına gelmişti.